De şunu söylüyordu. Biz projenin yerine karşıyız, doğru bir yerde değil diye söylüyordu. Beyan ediyoruz.
Ben şimdi il başkanıyla konuştum. Ali Mustafa'yla konuştum. Bu meseleyi Ali Mustafa karşı yönetim karşı diyor.
Ovacı söndürdü. Geldi Türkiye'yi
Ama adam
Şimdi Sayın Vekilim ben şöyle
Tanımıyorlar efendim belediye olarak yani Ovacık, Bozat.
Bir tek şey var DERKAP'ta arkadaş da üyedir. Ya durun anlatsın bak.
bizim şöyle Merkez Belediyesi'nin DERKAP'tan çekilebilmesi için diğer partilerin üyelerinin de buna katılım sağlaması
evet. Katılım.
Katılım sağlamaları.
lazım. Biz CHP 3 tane meclis üyesiyiz.
Diğer partilere baskı yapın.
Çekildiler bu arkadaşlar, bize söz veriyor, çekildi.
Biz çekilmesi için red kabul oyu veriyoruz ama diğer partilerin
Evet.
Belediye başkanları çekilmedi, ilçe belediye başkanları.
desteğini alamadığı için böyle olmuyor.
Diğer partilere de baskı yapın.
İlçeden ziyade merkezde de aynı sorunumuz var.
Ya merkez tabii
Ya onlar
Merkezde de diğer siyasi partilerin.
bizim partinin değil.
Onlara baskı yapmış bize baskı yapıyor.
ya HDP vermiyor, diyor ki proje benim projem diyor.
Onlara baskı ne yapmıyor? İşte. Bizimkiler çekilmiş.
Hayır o değil efendim. Şimdi belediye meclisi.
Sayın Vekilim her önergelerini destekliyoruz. Her önergelerine kabul oyu veriyoruz.
Duyuyorsun.
Hayır, teşekkür ederiz.
Evet, zaten inkar etmiyorlar, edemezler de yüzümüze bakıyoruz bugüne kadar.
Teşekkür ederiz.
Ama diğer taraftan istedikleri desteği alamadıkları için biz yeterli gelemiyoruz. Sorununuz bu, doğru mu?
Hayır belediye başkanları çekilmiyor abi.
Şeyi anlatıyor, durun arkadaşlar.
Belediye başkanları bizim sorunumuz.
Şimdi belediye başkanlarınızın
Bir dakika.
He, DERKAP'tan çekilmeler lazım.
çekilmesi de ayrı bir durum. Aa, geldi Murat Hocam.
Ha buyurun efendim.
Veli Bey, bakın biz 2019'dan beri Kırmızıdağ Platformu olarak mücadele ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Doğa Hakları Politika Belgesi var. Politika belgesinde 7 tane madde var. İlk maddesi doğa adaleti deniliyor. Sayın Ali Öztunç'la da biz görüştük. Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'yla da görüştük. Talimatı vardı. Buradaki Tunceli TUMOP tarafından hazırlanan sahte raporla Sayın Kılıçdaroğlu fikrini değiştirdi. O bölgede 100 bine yakın ağaç kesilecek. Berkay Bey buralı. O bölgeyi biliyor. Munzur ve Pülümür Su Havzası'nın ortasında bilirkişinin resmi, bilirkişinin raporu var elimizde. İçinde iki tane profesörün olduğu bilirkişi demiş ki burası Munzur ve Pülümür Su Havzası'nın ortasında en sakıncalı bölge demiş.
Bizim bu çevre şeyi gönderelim buraya bir baksın gelsin. İncelesin.
3 tane belediye başkanı bu konuda bizim
Çevre mühendisleri odası başkanı var. Bizim şimdi gene parti Belediye başkanı bizim korkulur
Sayın Ağbaba, 3 tane belediye başkanının Şubat ayındaki belediye meclisi de Pertek Belediyesi'nin aldığı kararın aynısını almasını istiyoruz. Pertek Belediyesi aldı, bakın hukuki olarak hiçbir şey, sıkıntı yok. Biz Ruhan Başkan'a teşekkür ettik. Diğer 3 belediye başkanı neden diretiyor? Doğa hakları hiç mi önemsiz? CHP'nin temelinde programında doğa hakları var.
Bir soralım. Soralım. Niye alıyorlar?
Sayın Genel Başkan'ın 2 yıl önce Kamer Genç, bir dakika.
Ya bizim sizdeki ricamız o.
Sayın Genel Başkan 2 yıl önce Kamer Genç anmasına geldiğinde biz burada kendisi grup başkan vekiliydi, dosyamızı da sunduk. Bütün kanallardan kendisine ulaştık. Sayın Erhan Adem de konuyu biliyor. Bütün belgeleri verdik. Tunceli'de 100 bin ağaç kesilerek çöp tesisi yapılamaz. Şehire 2,5 kilometre mesafede en kutsalımız olan Düzgün Baba ziyaretinin hemen arkasına çöp dökülecek.
Şurada şu tepenin arkası.
Bu kabul edilecek bir şey değil. Sizden CHP olarak bu konuya el atmanızı istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten Tunceli'de merkezde belediye başkanlığını kazanmak istiyorsa Kırmızıdağ sorununu çözmek zorundadır. Teşekkür ediyoruz.
Budur hadise bu efendim.
Bizim ricamız bu.
Şimdi bu şey hatırladım. Bizim bu çevre ya Baran Bozoğlu'nu gönderelim ya da o kadını gönderelim buraya bir gelsin bak konuşsun.
Yani dün de karar alındı. 500 kişi katıldı arkadaşlar, toplantı oldu.
Tamam anladım. Ben konuşacağım. Ben konuşacağım.
2000 oyla destek vereceklerini söylediler.
Ben konuşacağım.
İki tane
Kart ve telefon var mı senin?
Berkay Bey Bekir
var.
Sen başkansın.
Gündoğan'ın oğlu. O da babası
Biz başkan değiliz, platform olarak
Başkan.
milletvekiliydi.
üyesiyiz.
Platformun bir yetkilisi bir telefonu bana verin bakayım.
Evet. Tamam. Verebiliriz, söyleyebilirim.
Ben atarım size. Özgür Bey'in numarasını
Sen bana
Özgür Bey'in
atayım.
yarın at.
telefonunu ilet.
Yarın atayım, tamam.
Yarın bana yetkinin bak hatta ben bak bir dakika.
Tamam. Özgür Ulaş Kaplan numarası.